Öğretmenim!
Ay!
Ben de bir şey icat ettim.
Yapma Orçun.
Yaptım bile öğretmenim. Bu son zamanlarda çok hızlı icat yapabiliyorum ben. Yalnız baştan açıklıyorum arkadaşlar. Bunun patentini aldım. Yarın bir gün bir yerde kullanırsanız yemin ediyorum size tanzimat davası açarım, haberiniz olsun. İcadımı söylüyorum. Böyle okulu gönül rahatlığıyla kırabileceğimiz ve sevgilim Alice'le beraber rahat rahat gezip dolaşabileceğimiz bir şey icat ettim.
Orçun yılışma ya.
Aa canım, yerim ben seni. Böyle hiç devam problemini düşünmeden gönül rahatlığıyla okulumuzu kırabileceğiz. Evet, icadımı çıkarıyorum. Ta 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 ta! İşte bu, okul kırıcı! Haydi! İcat yaparken bile espri patlatıyorum arkadaş.
Ya vallahi bak ben şimdi sana patlatacağım. Otur şuraya, rezil etme bizi ya.
Tamam, atışmanız bittiyse eğer açın bakayım 132 sayfa.
Nereye diyeceğim oğlum? Bu yarı insan, yarı robot bile bir şey icat edemedi be.
Vallahi Peker'cim sen de bir icat yapamadın ya.
Abi artık her şeyi benden beklemeyin. Biraz da siz düşünün. Siz öğrenci değil misiniz ya?
Konuşma lan. Vallahi yersin tokmak suratına ha. Eski tokmakçılardan kim kaldı? Bir ben, bir Yaşar Usta. Tokarız sana ha.
Ya PC doğru söylüyor. Ya bizim de bir şey düşünmemiz lazım. Yoksa rezil olacağız bunlara.
Ya tamam da yani aramızda icat yapabilecek böyle ele en yatkın olan PC var. Biz de bir şeyler yaparız da yarışmayı kazanmamıza yeter mi bilmiyorum.
PC'ciğim senden bir şey rica edeceğim ya. Şimdi böyle duvara dayadığın zaman duvarın arkasındaki konuşmaları duyabileceğin bir bardak icat edersen vallahi senin böyle ömrünün sonuna kadar duacın olurum canım.
Ya kızım o edeceğin dua zaten 2 saniye.
Arkadaşlar illa bir şey buluruz. Canınızı sıkmayın siz.
Allah inşallah buluruz. Yoksa rezil olacağız bu ikoncanlara.
Orçun, sözlü yapacağım canım istiyor, kalk.
Öğretmenim ben
Arka beyinde kaç adet organ vardır? Başla.
Şimdi öğretmenim arka beyin arkada olur.